Merhaba, ben Can Kuskon. Bu videomda sizlere bir işe başlamadan önce müşterilerimize göndermemiz gereken fiyat teklifinin faydaları ve aynı zamanda nasıl bir formatta olması gerektiği ile alakalı bilgiler vermek istiyorum. Fiyat teklifi başlayacağımız iş ile alakalı tüm detayları içinde barındırmalıdır. Bunları işin niteliği, teknik detayları, teslim süreci, bütçesi ve de ödeme planı olarak düşünebiliriz. Hazırlayacağımız teklifin müşteri tarafından rahatlıkla anlaşılması açısından açık ve net olmalıdır. Bu teklifi hem müşterimizin hem de bizim haklarımızı proje sonuna kadar koruyacak bir sözleşme olarak düşünebiliriz. Hatta işi resmiyete dökmek için döküman kaşelenip ıslak imzalanarak taraflar arasında paylaşılabilir. Bir işin başında müşterimize teklif göndermemiz bizim çok daha ciddi ve profesyonel durmamızı sağlayacaktır. İşi teslim ettiğinizde ödemenizi yapmayacak kötü niyetli bir müşteri bu teklifi ilk gördüğünde zaten hemen kendini belli edecektir. Ya ön ödemeye ya da iş teslim gününde istediğiniz peşin ödemeye itiraz edecektir. Şimdi sizlerle kendi firmam için kullandığım fiyat teklifimi detaylarıyla anlatmak istiyorum. Bunun dışında teklif dokümanımı da sizlerle şablon olması açısından paylaşacağım.
Hazırladığım tüm teklifleri Google Documents kullanarak yapıyorum. Google Documents'ın faydası aynı bizim Microsoft Office özelliklerini taşıyor. Burada gördüğünüz gibi Excel'i, slaytları, Word'ü aynı Office mantığıyla bize hizmet veriyor. Online bir sistemdir. Dolayısıyla bütün dokümanlarımı hem bilgisayarıma hem telefonuma hem gittim herhangi bir bilgisayardan karşıma çıkartabiliyor. Dolayısıyla hazırladığım dokümanların da buradan kaybolma riski yok. Şimdi örnek fiyat teklifimizi açalım. Hızlı şekilde tek sayfalık fiyat teklifimi gösteriyorum. Burada işle alakalı tüm detayları görebilirsiniz. Öncelikle üst tarafta şirketimle alakalı bilgileri yerleştirdim. Burada telefon numaram, mail adresim, web sitem ve şirketimin adresi bulunmakta. Bunun dışında sağ tarafta logomuzu koyduk. Daha sonra hemen altına teklifi hazırladığım gününün tarihini muhakkak atmamız gerekiyor. Daha sonra firma ismi ve projenin ismini büyük karakterlerle biraz da farklı bir renkle buraya yazdım. Kaya İnşaat, Villa Görselleştirme Fiyat Teklifi diye. Hemen altına teklifi kime attığımı, kime hitaben attığımı yazmak için buraya ismini belirttim ve projenin ismini tekrar tekrar ettim. Sayın Mehmet Kaya, Villa Mimari Görselleştirme Projesi'ne ilişkin planlanan çalışmalar ve koşullar aşağıdaki gibidir. Bilgi ve değerlendirmelerinize sunarız.
Daha sonra kısaca bir not düştüm. Burada kullanacağım programları ve daha sonra da teslim edeceğim çözünürlüklerle alakalı çeşitli bilgiler verdim. Burada biraz kendi işime değer katıyorum. Hem kullandığım programın son versiyonlarını kullandığımdan bahsediyorum. Hem çizimi hangi programla çalışarak teslim edeceğimden bahsediyorum ki dolayısıyla teslim ettiğim zaman ortaya çıkacak görsellerde müşterinin kafası karışmasın, aklına başka şeyler gelmesin. Bunun dışında teslim edeceğim zaman pikselleri, yani render'ın çözünürlüğünü kaç piksel yapacağımdan da bahsediyorum. Dolayısıyla biz bu pikselde istememiştik, biz çok daha yüksek istemiştik, bizi yanlış anlamışsınız gibi bir durumu ortadan kaldırıyorum. Son olarak da gayet profesyonelce yapmış olduğum renderları element render şeklinde yaptığımdan ve render aldıktan sonra Photoshop programının üzerinde bunlara çeşitli ışık ayarları, dengeleme ayarları ve filtre ayarları yapacağımdan bahsediyorum. Daha sonra hemen işin tanımına geliyorum. Yani sizden aldığım projeyi ne şekilde çalışacağım hakkındaki detayları sırasıyla burada yazıyorum. Sizden gelecek AutoCAD projesi üzerinden tüm alanları 3 boyutlu modelliyorum. Tüm sahnelere seçmiş olduğunuz konsept görsellerdeki mobilya ve malzemelerin oluşturulup atanmasını yapıyorum. Daha sonra çevre unsurlarını ve aksesuarlarını yerleştiriyorum. Uygun kamera açılarını seçiyorum ve bu kamera açılarını onayınıza sunuyorum. Onayladıktan sonra final renderlarını alıyorum. Dolayısıyla müşterinin onaylamış olduğu herhangi bir çizimi final render'ı aldıktan sonra kalkıp da müşteri bununla ilgili bir revizyon isterse bununla ilgili ekstra bir ücret talep edebileceğim. Çünkü teklifte zaten ben bunu sizin onayladığınız renderlara final render'ı aldığımdan bahsetmişim. Son olarak da alınan renderların Photoshop'ta bir post prodüksiyon çalışmasına dahil olacağından bahsediyorum. Daha sonra işin bedeline ve ödeme şekline geliyoruz. İşin bedelinde ve ödeme şeklinde yapılacak mekanların hepsini, her mekandan kaç adet render alınacağını teker teker yazdım. Yani zemin, iç mekanlardan bahsedelim. Zemin katta salon, mutfak, misafir WC. İşte salondan 3 açı, mutfaktan 2 açı, misafirden 1 açı gibi. Daha sonra burada fiyat kısımlarını bu derste ben boşluk bıraktım. Çünkü fiyat sürekli değişen bir data olduğu için ve buraya bir fiyat girmek istemedim. Fiyatlandırma ile alakalı bilgi edinmek istiyorsanız bu konu ile alakalı size çekmiş olduğumuz bir dersimiz var. Onu izlemenizi öneririm. Daha sonra ikinci kata geçiyorum ve ikinci kattan yapacağım mekanları ve mekanlardan alacağım render sayılarını da buraya yazıyorum.
Dolayısıyla iş bittiği zaman bana eksik render verdin, bana fazla render verdin. Ben atıyorum kilerden render istemiştim ama almamışsınız dediği vakit biz bunları zaten en başından yazılı olarak konuşmuştuk. Teklifinde böyle bir mekanı yazmadığımız için biz de size böyle bir render almadık. Eğer istiyorsanız fiyatı şu kadardan ekstra bunu sizin için alabiliriz diyerekten hakkımızı koruyabiliriz. Aynı zamanda müşterinin de haklarını bu teklif ile korumuş oluyoruz. Daha sonra dış mekandan bahsetmişim. Dış mekanda da muhakkak alınacak render'ın gündüz atmosferi mi, gece atmosferi mi olacağından bahsetmekte fayda var. Çünkü müşteriye dışarıdan, dış mekandan 4 tane render alacağım diyebilirsiniz. Daha sonra müşteri size işin ortasında der ki ya 2 tanesi gece render olsun, 2 tanesi gündüz render olsun diyebilir. Dolayısıyla bir dış mekanın gündüz aydınlatmasını hazırlayıp render aldıktan sonra bunu geceye çevirmek size ekstra bir yük olacaktır. Dolayısıyla da bunu başta konuşmakta fayda var. Ve yine her zamanki gibi cepheden kaç render alacağım, havuz detayından bir tane render alacağımı burada bahsetmişim. Tüm bu kalemleri teker teker fiyatlandırmanızda fayda var. Çünkü işin ilerleyen aşamasında müşteri ebeveyn yatak odasından render almaktan vazgeçebilir veya herhangi birkaç tane mekanın renderını iptal edebilir. Dolayısıyla biz de burada kalem kalem fiyat verdiğimiz zaman iptal eden kısımların fiyatlarını ana fiyattan düşerek hızlıca ortaya net bir şekilde fiyatı revize edebiliriz. Aynı zamanda müşteri de buradan ekstra bir şey istediği zaman veya bir şey çıkaracağı zaman nasıl bir fiyat tablosuyla karşılaşacağını rahatlıkla anlayacaktır. En son olarak aşağıya genel toplam fiyatı yazıyoruz. Yani burada yapmış olduğumuz tüm mekanlarda çıkacak fiyatı buraya yazıyoruz. Bu işin fatura olup olmayacağını baştan konuşmanız lazım. Eğer fatura istenecekse muhakkak genel toplamın arkasına artı KDV olarak veya bunu faturasız olarak çalışacaksanız da bunu KDV'siz olarak düşünüyorum bilgisini müşterinize muhakkak vermeniz gerekir. Resmi yapacağınız işlerde KDV'nizi ödemek zorundasınız. Dolayısıyla teklifte bunu yazmanız gerekiyor ve bu ekstra ödenecek KDV'yi tabii ki müşteriniz karşılayacaktır. Daha sonra teslim süresini belirtmemiz gerekiyor. Bu işi kaç günde yapacağız? 12 iş gününde yapacağımı öngörmüşüm ki zaten bu teslim süresini ortaya çıkarmadan da genel bir fiyat çıkartmamız saçma olur. Kaç günlük mesai yapacağımızı bilirsek bu işin de bize olan maliyetini daha doğru şekilde hesaplarız.
Dolayısıyla da bunu müşterimizle paylaşmamız gerekir. Bunun dışında müşteri anlaşır anlaşmaz işle alakalı hemen projeye başlayacağımızı düşünebilir. Ama sizin eliniz yoğun olabilir. Dolayısıyla net olarak müşterinin bu işe ne günü başlayacağımızı bilmesi açısından projeye başlayacağınız günü ve projeyi teslim edeceğiniz günü net bir şekilde teklife yazmanızda fayda var. Daha sonra alta bir de ben revizyonlarla alakalı bir not düştüm. Bu notu muhakkak düşmeniz gerekiyor. Çünkü revizyonlar her zaman müşteri tarafından bize gelebilecek ve bize ekstra mesai yaptıracak konudur. Bunu da net bir şekilde belirlersek müşterimiz revize isteyeceği zaman bunun için ekstra bir bedel ödeyeceğini baştan bilir. Ve bir revizyona ekstra bedel ödeyeceğini bileceği için size bilgileri bir kerede ve dikkatli şekilde aktaracaktır. Bu notumu hızlıca okuyacağım. Teslim edilen renderlardan konsept ve model değişmemek kaydıyla bir adet ücretsiz revizyon hakkınız vardır. Yani siz draft renderları, düşük kaliteli renderları gönderdiniz. Müşteri zemindeki ahşap meş olmasın, ceviz olsun. Duvar rengi yeşil olmadı, sarı olsun tarzında bir şeyler isterse bunu ücretsiz olarak yapabileceğimizden bahsediyoruz. Ancak istenilecek revizyonlar bir seferde istenerek işlenecektir. Yani müşterimiz bu renderla ilgili isteyeceği revizyonları bizi tek seferde aktarması gerekir. Yani bugün arayıp ya şunu şunu değiştirelim, 2 gün sonra arayıp ya bir de şunu değiştirelim, ondan sonra bir de arayıp ya bir de şunu da şöyle değiştirelim dediği zaman sizi günlerce oyalayacak ve yeni projeye geçmenize engel olacaktır. Dolayısıyla burada ben müşterinin benden istemesi gerektiği revizyonları tek bir seferde söylemesinin öneminin olduğundan bahsediyorum. Son olarak da ekstra alınacak revizyon renderlarından ücret talep edilecektir. Yani müşterinin revizyonları yapıldı, işlendi, müşteriye iş teslim edildi. Eğer tekrar sizden revizyon istiyorsa bunun bir ücret karşılığı olduğunu müşteriye bu cümlemizde aktarıyoruz. Ve teklifimizin sonunda da ticari koşullarla alakalı bir şeylerden bahsettim. Dedim ki ödemeler proje başlangıcında %50'si peşin, %50'si ise proje tesliminde tahsil edilmelidir. Yani kesinlikle ve kesinlikle para almadan hiçbir işe başlamayınız. Buradaki oranı değiştirebilirsiniz. %30'a %70 yapabilirsiniz. Ben %50'ye %50 dedim. Ciddi müşteri zaten gerçekten size çalışmak istiyorsa ve bu görsellere ihtiyacı varsa düşünmeden bunun ön ödemesini size yapacaktır. Dolayısıyla bunu muhakkak tekliflerinize eklemenizde fayda var.
Ve teklifimiz 15 gün süreyle geçerlidir. Dediğim gibi burada fiyatları belirtmedim. Her an fiyatlar değişebiliyor ekonomik koşullardan dolayı. Siz müşterinize bir fiyat verdiniz. Müşteri bunu okeyledi ama işe başlanmadı. Aradan 5 ay geçtikten, 3 ay geçtikten sonra müşteri sizi arayıp da ya biz seninle anlaşmıştık, bu fiyat üzerinden devam edelim dediği vakitte bu sizin zararınıza olabilir. Onun için son olarak da teklifimizin 15 gün süreyle geçerli olduğundan burada bahsetmek istedim. Evet, bu dokümanı indirip şablon olarak kendiniz için kullanabilirsiniz. Ya da buradaki fikirleri değerlendirerek kendi teklifinizi oluşturabilirsiniz.
Sizler de lütfen her işe başlamadan işin tüm detaylarını içeren bir fiyat teklifini müşterinizle paylaşınız. Söylenenler, konuşulanlar unutulabilir, yanlış anlaşılabilir. Yazılı olarak yapılmış ve arşivlenmiş bir teklif bu problemlerin önüne geçecektir. Konuyla alakalı tüm soru ve önerilerinizi eğitim@kuskon.com'a mail atabilirsiniz.